Hadisine nail olalım. Kur'an Meali Al i imrân Süresi Bölüm 5. 126 ile 150 âyet. Bismillahirrahmanirrahim. Al i imrân 126. Allah, bunu size sırf bir müjde olsun ve kalpleriniz bu sayede rahatlasın diye yaptı. Zafer, yalnızca mutlak güç ve hikmet sahibi Allah katındandır. 127. Allah, kafirlerden bir kısmının kökünü kessin veya onları perişan etsin, böylece bozulmuş bir halde dönüp gitsinler diye, size yardım eder. 128. Ki bu işte senin yapacağın bir şey yoktur yahut Müslüman olsunlar da, tevbelerini kabul etsin, ya da ısrar ederlerse, onlara azap etsin diye, Allah Bedir'de size yardım etti. Çünkü onlar zalimdirler. 129. Göklerde ve yerde ne varsa Allah'ındır. Dilediğini bağışlar, dilediğine azap eder. Allah, çok bağışlayıcı ve çok merhametlidir. 130. Ey iman edenler! Kat kat arttırılmış olarak faiz yemeyin. Allah'tan sakının ki kurtuluşa eresiniz. 131. Kafirler için hazırlanmış bulunan ateşten sakının. 132. Allah'a ve Resulüne itaat edin ki rahmete kavuşturulasınız. 133. Rabbinizin bağışına ve takva sahipleri için hazırlanmış olup genişliği gökler ve yer kadar olan cennete koşun. 134. O takva sahipleri ki, bollukta da darlıkta da Allah için harcarlar, öfkelerini yutarlar ve insanları affederler. Allah da Ve işimizdeki taşkınlığımızı bağışla, ayaklarımızı yolunda sabit kıl, kafirler topluluğuna karşı bizi muzaffer kıl. 148. Allah da onlara dünya nimetini ve daha da önemlisi, ahiret sevabının güzelliğini verdi. Allah, iyi davrananları sever. 149. Ey iman edenler! Eğer kafirlere uyarsanız, gerisin geriye, eski dininize döndürürler de, hüsrana uğrayanların durumuna düşersiniz. 150. Oysa sizin Mevlanız Allah'tır ve O, yardımcıların en hayırlısıdır. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.